Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomda Office Suite uygulaması hakkında konuşmuştuk. Geçmiştekine göre Office Suite uygulamasının çok fazla reklam aldığını ve birçok alanda, birçok konuda satın almaya zorladığını gördüğüm için tavsiye etmekten vazgeçmiş ve Microsoft Office uygulamasına yönlendirmiştim. Ve hemen bunun da videosunu çekmek istedim sizler için. Evet, hep beraber Microsoft Office uygulamasına bakalım. Buna da ücretsiz olarak Play Store'dan ulaşabilirsiniz. Evet, yükledik ve uygulamamızı açtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bize daha önceden açtığımız dosyaları gösteriyor. Ben de sürekli bu uygulamayı kullandığım için birçok dosyam burada arkadaşlar. Burada özelliklerine hemen bir göz atalım. Yukarıda bakın bir dosya açma butonu var. Bastığımızda bize nereden dosyayı bulmamızı istediğimizi soruyor. Ben bu cihaz diyorum ve burada şöyle bir tanesini tıkladım. Gördüğünüz gibi hiçbir reklam olmadan dosyamızı açıyor. Rahatlıkla okuma yapabiliyor. Rahatlıkla bu bir Word dosyası olduğu için şurada kaleme basarak düzenleme kısmına geçebilirsiniz. İstediğinizi silip değiştirebilirsiniz, düzenleyebilirsiniz. Birçok özelliği var. Neredeyse bilgisayar kadar düzenleme seçeneği mevcut arkadaşlar. Evet, döndüğümüz zaman peki yeni bir dosya açabiliyor muyuz? Bakalım. Artıya bastığımızda bize belge mi, yoksa not mu, yoksa lens mi diyor. Arkadaşlar lenste de belge taramamızı sağlıyor. Peki belgelere basalım. Burada Word, Excel, PowerPoint hangisini oluşturmak istediğimizi soruyor. Ben Word diyorum ve boş belge dedim. Gördüğünüz gibi oluşturuluyor dedi ve hemen bize boş sayfamızı açtı. Evet, burada istediğimiz gibi düzenleme seçenekleriyle bakın burada yine farklı kısımlar var. Tablo ekleyebiliriz. Evet, çizme, vurgulama yapabiliriz. Düzenden kenar boşluğumuzu, sayfa yapımızı ayarlayabiliriz. Gözden geçir diyerek bir burada taramaları yaptırabiliriz. Görünümde mobil görünümü, yazdırma düzenimi ne şekilde görmek istediğimizi seçebiliriz. Evet, burada gördüğünüz gibi birçok ayarlamayı yapabildiğimiz bir uygulama. Yazalım buraya hemen site adresimizi tekno.com. Evet, yazdık arkadaşlar. Seçelim. Peki bunu bakalım boyutlandırabilecek miyiz?
Şuradan ben bunu güçlü olarak yapmak istiyorum. Bakın buradan puntosunu ayarlamak istiyorum. Evet. Hemen hemen her şeyi yapabiliyoruz arkadaşlar. Ortalayalım. Evet. Bu şekilde dosyamızı oluşturabilir, kaydedebilir, istediğimiz kişiye mail atabiliriz arkadaşlar. Bunun dışında reklamsız, güzel, her istediğimizi ofis uygulaması hakkında isteklerimizi telefonda, mobil olarak, tablette karşılayabilecek bir uygulama olduğunun üzerinde tekrar durmak istiyorum ve tamamen ücretsiz arkadaşlar. Microsoft'un bizler için tek bir uygulama çatısı altında geliştirdiği ve gördüğünüz gibi bütün ofis uygulamalarına ulaşabileceğimiz bir uygulama. Office Suite uygulamasına veya diğer benzerlerine nazaran reklamsız olmasıyla ve bütün her şeyi kısıtlamasız olarak yapabilmesi açısından tavsiye edebileceğimiz, kesinlikle telefonunuzda bulunması gereken uygulamalardan bir tanesi olarak Microsoft Office uygulamasını belirtiyor ve tekrar tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hoşça kalın.